Samsunspor, UEFA Konferans Ligi'nin beşinci haftasında sahasında Yunanistan'ın A E K takımına iki bir yenildi. dördüncü dakikada Samsunspor, bir ila sıfır öne geçti. Ntcham'ın pasında Musaba ceza sahası içine girer girmez ortasını yaptı, Moukoudi'nin ters kafa vuruşunda top ağlarla buluştu, bir ila sıfır. on yedinci dakikada Musaba'nın pasında topla buluşan Ntcham'ın ceza sahası dışından sert şutunda Meşin yuvarlak az farkla direğin üstünden out'a çıktı. on dokuzuncu dakikada ceza sahası içinde topla buluşan Pereira, müsait pozisyonda Meşin yuvarlağı üstten out'a gönderdi. yirmi sekizinci dakikada Muandilmadji'nin pasında ceza sahası çizgisi üzerinde topla buluşan Ntcham'ın yerden sert şutunda Meşin yuvarlak, kaleci Strakoşa'nın kafasına çarparak oyun alanına geri döndü. otuzuncu dakikada Ntcham'ın yerden plase vuruşunda topu kaleci Strakoşa, son anda kornere çeldi. Karşılaşmanın ilk yarısı, Samsunspor'un bir ila sıfır üstünlüğüyle sona erdi. ellinci dakikada Ntcham'ın ceza sahası çizgisi üzerinden sert vuruşunda top, az farkla üstten out'a gitti. elli ikinci dakikada A E K, bir ila bir eşitliği yakaladı. Misafir ekibin ceza sahası dışından kazandığı serbest vuruşu Marin kullandı. Romanyalı futbolcunun plase şutunda top, kaleci Okan Kocuk'un yanından ağlarla buluştu. bir Ocak altmış üç dakikada A E K, iki ila bir öne geçti. Ceza sahası dışında topla buluşan Koita, Van Drongelen'den sıyrıldıktan sonra Meşin yuvarlağı filelere gönderdi, iki ila bir. doksan artı beş dakikada Mendes'in sağ çaprazdan ortasında arka direkte Ceesay'ın kafa vuruşunda ağlara giden topu son anda defans kornere çeldi. Karşılaşmayı A E K, iki bir kazandı.